Ne kadar acayip bir ders değil mi? Mesela bir zalim zulmetse birine, misal yani, insan ne kadar üzülüyor, onun hakkını alınca ne kadar memnun oluyor, ne kadar seviniyor. Veya bir fakire mesela yardım edince, misal misal. Esas bunların hepsinin sahibi, Rabbi olan Allah değil mi? Bütün bunları bak mesela, en başta adalet mesela. E onu ahirette o adalet-i kübra tecelli edecek orada. İnsan ne kadar sevinecek, lezzet alacak bu diyelim kendi menfaatleri için beşer dünyasını ateşe veren değil mi? O şeyler böyle hainler var, şeyler var değil mi? Kendi cüz'i bir menfaati için icabında ne yapıyor? Binler hukuku nazara almıyor, çiğniyor. O mazlum milletleri, devletleri diyelim şey yapıyor. Misal yani görüyoruz. İnsan ne kadar üzülüyor. Biri çıksa onlardan hakkını alsa ne kadar insan sevinecek değil mi? Ya işte ad, şeyde söyle ahirette bunlar hepsi ne olacak? Tecelli edecek. Bak bir daha şu şeyi okuyayım. Çok acayip ya. İşte Hakim-i Mutlak ve Adili Bilhak ve Kahhar-ı Zülcelal değil yalnız cin ve inste, belki bütün mevcudatta ihkak-ı haktan, yani her şeye hakkı vücudu ve hakkı hayatı vermekten ve vücut ve hayatını mütecavizlerden muhafaza etmekten ve dehşetli mevcutları tecavüzlerden tevkif ve durdurmaktan, hususen mahşerde ve dar-ı ahirette cin ve insin muhakemesinden başka bütün zihayata karşı tecelli kübrayı adl ve hikmetten gelen maani mukaddeseye kıyas edebilirsin. Ne diyor? Boynuzsuz keçinin hakkı boynuzludan alınacak değil mi mesela yani? Allah Allah. Hiçbir şey zayi olmayacak. Onun için hiç endişe lüzum yok. Hiç telaşa lüzum yok. Değil mi yani? Ya biz ahiretimizi kazanmaya bakalım. Biz ahiretimizi değil mi kazanalım? Öbürü hakkı, hukuku zayi olanların hepsi hakkını alacak. Hiçbir problem yok yani. Ya bir adili mutlak var. Rabbimiz elhamdülillah. Değil mi? Bazen o ecnebi kafirleri bak bu alem İslam'a musallat olmuşlar değil mi? Sömürmüşler, parçalamışlar, şey yapmışlar. Değil mi? İnsan ne kadar bazen böyle şey yapıyor, hırslanıyor ama hiç hırslanmaya gerek yok. Ya öyle bir Rabbimiz var ki Cenab-ı Hakk'ın bir ismi de nedir? Müntakim. Değil mi? İntikam alan. Ya Ahmet abi doğru mu söyledim? <laughs> Abdülkerim abi. Müntakim. Yani intikam alan değil mi? Ya elhamdülillah. İnsan ne kadar lezzet alıyor değil mi? Hamden lillah.
İşte bu üç misal gibi bin bir esma ilahiyenin her birinde pek çok tabakat-ı hüsn ve cemal ve fazl ve kemal bulunduğu gibi pek çok meratibi muhabbet ve iftihar ve izzet ve kibriya vardır. İşte bundandır ki Vedud ismine mazhar olan muhakkikin evliya, bütün kainatın mayesi muhabbettir. Bütün mevcudatın harekatı muhabbetledir. Bütün mevcudattaki incizap ve cezbe ve cazibe kanunları muhabbettendir demişler. Muhabbetle baktıkları için kainata. Onlardan birisi demiş, felek mest, melek mest, nucub mest, semavat mest, şems mest, kamer mest, zemin mest, anasır mest, nebat mest, şecer mest, beşer mest, seraser zihayat mest, heme zerrat mevcudat beraber mest, der mestest. Yani muhabbet-i ilahiyenin tecellisinde o şarab-ı muhabbetten herkes istidadına göre mesttir. Malumdur ki her kalp kendine ihsan edeni sever ve hakiki kemale muhabbet eder ve ulvi cemale meftun olur. Kendiyle beraber sevdiği ve şefkat ettiği zatlara dahi ihsan edeni daha çok sever. Daha pek çok sever. Acaba sabıkan beyan ettiğimiz gibi her bir isminde binler ihsan defineleri bulunan ve bütün sevdiklerimizi ihsanatıyla mes'ud eden ve binler kemalatın menbaı olan ve binler tabakat-ı cemalin medarı olan bin bir esmasının müsemması olan Cemil-i Zülcelal, Mahbub-u Zülkemal ne derece aşk ve muhabbete layık oldu ve bütün kainat onun muhabbetiyle mest ve sergerdan olmasının şayeste bulunduğu anlaşılmaz mı? İşte şu sırdandır ki Vedud ismine mazhar bir kısım evliya, cenneti istemiyoruz, bir lemay muhabbeti ilahiye ebeden bize kafidir demişler. Hem ondandır ki hadiste geldiği gibi cennette bir dakika rü'yeti cemali ilahi bütün cennet lezaizine faiktir. İşte şu nihayetsiz kemalat-ı muhabbet, vahidiyet ve ahadiyet dairesinde Zat-ı Zülcelal'in kendi esma ve mahlukatıyla hasıl olan hasıl olur. Demek o daire haricinde tevehhüm olunan kemalat, kemalat değildir. Şu